Videoda mini minnacık ses patlamaları var ama düzelecek. Hiç de rahatsız etmiyor bu arada. Siz izlerken rahatsız olmayacaksınız ama ufak bazen bir cızırtı duyabilirsiniz. Kusura bakmayın. Diğer videolarda düzelecek. Voci hatları satışta 7 liraya 7,5 liraya DL satıyorum bu arada. Instagram'da bilginiz olsun. Voci Store'dan da hesap satıyorum. Merhabalar efendim, ben Vocimera. Sıfırdan kasılmayla karşınızdayım. Çok güzel bir sıfırdan kasılma çekeceğim ama yani hesap değiştirirken yönetimden birisini çağırdım. Dedi ki şu an işim var ama istersen yetkili mülakat yapılıyor şu anda. İstersen gel sen yap dedi yetkili mülakatını. Bir farklılık olur dedi. Ben de hayatımda ilk defa yetkili mülakatı yapacağım. Öncesinde bir yetkili mülakatımızı yapalım. Size daha hiç 300 tane falan GTP'de Price'larda videom var ve hiç yetkili mülakatı nasıl oluyor? Yani bir yetkiliyi ben Discord'da yetkili seçerken nasıl mülakat yapıyorum hiç göstermedim size. Ki ben zaten yapmadım. Yönetimimdeki yani alt yetkililer, Discord'daki yetkililer hep yapıyordu yetkili mülakatını. Bu sefer ben yapacağım. Sıfırdan kasılmadan önce çok güzel bir mülakat izleyelim arkadaşlar. Maalesef VPN'i açıp geleceğim. O yüzden bir 2-3 dakika süre var. VPN'i açayım ben bir.
Hoş geldin.
Hoş buldum reis. Mülakatı yapıyoruz şimdi. Varsa aklınızda bir soru söyleyin.
Geldi, kral geldi.
Hoş buldum kardeşim.
Dur insanları çekelim.
Tamamdır. Kanka etkinliklerde kendiniz gibi olun. Hani çok kasmanıza gerek yok kendinizi. Normal etkinliğinizi yapın geçin yani. Çok kasmayın. Eğlenmeye bakın. İşte yarım saat bir saat sürer. Oyunlar oynatırsınız. İnsanlar ne isterse onu oynatırsınız. Zaten geri kalan bilgileri size Simbut verir.
Tamamdır.
Tamam, bunun dağıtma bilgisi var mı? Yani bir bütçe arası.
Efendim?
Yoksa kafamıza göre dağıtalım mı?
Ha, dağıtma şeyini onu işte belli BGL'si oluyor onun etkinlikte.
Belli bir BGL arası mı?
Onu zaten söyleriz biz.
Ben bilmeyip geçen 300 BG'ye dağıtmışsın. Mı?
Vallahi işte bir şeyler yapmıştım ben de. Siz dikkat edersiniz. Neyse kanka, sen şimdi 2 letter Word'ün var değil mi senin bura?
Senin hesabın mı?
Sen Ta'sın değil mi?
Aynen.
Kaça satarsın burayı sen bana?
900. Aynen.
Clearlayacağız burayı.
Kaça satarım? Uygundan veririm. Zaten kullanmıyorum.
Vallahi mi? Kaça verirsin kanka?
20 ile 30. 20-30 evet.
Tamam, 20'yi alırım kanka.
25'e vereyim. En tam 20'ye vereyim.
Gel el sıkışalım 20'ye. Tamam. Bekle, bendeki delilerimi toplayayım kanka ben o sıra.
Tamam
Toplayıp geleyim. Vallahi sağ olasın bak, videoma güzel katkı oldu. Normalde de verir miydim ama bak insanlar çünkü der ki Voci der videodasın diye.
Verirdim verirdim. Şu anda zaten yok yok zaten kullanmıyorum World'ü. Başkasına World'üm var.
He.
Böyle duruyordu.
Ya başkası da olsa verirdim bu fiyata yani ona.
Verirdim verirdim.
Tamam adamsın kanka, ben şu ventleri toplayayım kanka.
<laughs>
Oğlum biz burada içeriğin dışına çıkamayız oğlum.
Arkadaşlar
Vocimera'yım diye şey olmaması lazım. İçeriğin dışına çıkamayız aga.
tamam kanka lock'u değiştir. Ay ananı pardon. Ay Give'den Emerald Lock çeksin.
İçerik.
Evet al droplayayım ya. Al.
Baba bende
Eyvallah.
Bir de ben sana bir de
30 BGL var. Yok daha fazla. 35 BGL yaklaşık var. Word'ü kaça dizaynlarım sence? 35 var. Az önce birine de acıdım tip verdim kanka ya.
kanka fazla namaz
79 TL tip verdim birine.
gel geri resmi.
Yok oğlum verme. İçimden geldi. 9W güzel bir dünya aga. Ben sana 20 BGL veriyorum kanka, dropluyorum. Bilek değil mi senin ismin? Al.
Aynen aynen.
Tamam, ben Word CSN Word yapıp bir 40'a okutur muyum?
Eyvallah. Hayırlı olsun. 40'tan fazlaya da okutursun ya.
Koy lock.
Vallahi mi?
Lock koy.
Vay be oğlum ne şanslıyım lan o zaman. Biz o zaman arkadaşlar dediğim gibi şu an sıfırdan kasılmaya başladık video olarak. Video like yorum atarsanız çok mutlu oluruz. Beşir yönetiminden zaten biliyorsunuz. Like yorum atan herkese Beşir gidecek. Ne yapacak? BGL verecek ve gidip sınav haftam şu an final haftam.
5 BGL.
Kaç vereceksin kanka?
5 BGL. Şu şey yorum var.
5 çok. 5 çok oğlum.
<laughs>
Olsun. Videoya özel. Sıfırdan kasılma. Sen rahatta kal.
Tamam, bu video özel. Sıfırdan kasılma özel. Bu videolara çok emek veriyorum ben. Editlerken özellikle 200 saatim gidiyor. Ondan dolayı videoya like atın. Bir de sunucumuza gelip oynayın. Zaten şu an bak 366 online ve insanların sınav haftası başlıyor. Ona rağmen muazzam gidiyoruz. Daha da iyi olacağız yılbaşı update ile birlikte. Biliyorum aklınızda çok soru var. İşte Voci böyle böyle şu item çalışmıyor, bu item çalışmıyor falan. Hepsi yılbaşında gelecek. Surf'tur, işte phishing'tir, bunların hepsi olacak ve yani sunucu artık çok çeşitli olmaya başlayacak. Oğlum az önce 2 saat boyunca Growtopia'da video çektim, tamam mı? <laughs> 2 saat boyunca Growtopia'da video çektim ve hani kafayı yedim. O kadar lag vardı ki beynim çürüdü çürüdü. 2 saat boyunca kutu açtım. Beynim oğlum Word'lere gidiyorum, DC yiyorum. Şimdi buraya bir geldim, rahatladım. Hiç lag yok çünkü 360 online zaten gördünüz. Bu Word'u güzel bir dizayn yapacağım. Video like yorum atın. Ne olur yalvarırım bakın sınav haftası size böyle emek gerektiren bir video çekiyorum ve bu videoyu yani editlemek bile 200 saat. Ondan dolayı lütfen bir like'ınızı atın. GTPR'de gelip oynayın. Yani sunucuya nasıl girileceğini ben anlattım GTPR YouTube kanalında. Orada işte Windows'tan nasıl girilir, Android'den nasıl girilir, iOS'tan nasıl girilir, ne bileyim MacBook'tan nasıl girilir bile var. Aynı zamanda tüm yetkilerin ne işe yaradığı yazıyor. Yani özellikleriyle birlikte yazıyor. Bakın tüm yetkilerin ne işe yaradığı. Mesela sponsor ne işe yarar? Bu arada o dönem sponsor 5000 liraydı. Şimdi 2000, 2500 lira indirim var. Artı diğer yetkiler de daha pahalıydı. Şimdi daha ucuz fiyatlılar. O yüzden yani gidip bir Grow Satış'taki bir indirimlere de bakın derim. Bu sunucumuzdaki ürünler var. Mesela ne var atıyorum. Limitli item kısmı. Mesela Legendary şu an 60 lira diye biliyorum ben. Şu an 60-70 lira çoğu. Trident mesela 60-70 lira. Bunu alıyorsunuz. Word'leri clear atabiliyorsunuz ve bunu karşıda DL alıyorsunuz. Autobu'yla zaten biliyorsunuz bizim auto farmımız var. Hani onu bilmeyenler varsa çok şaşıracaklar çünkü yani bunu piyasaya ilk biz getirdik. Böyle farm bloğunu seçiyorsun, slash farm yapıyorsun. Dünya tasarlarken bile arkada otomatik farmın oluyor. Muazzam ötesi bir özellik. Ha, Autobuy ne işe yarıyor? Marketten farm eşyasını otomatik almanı sağlıyor buradaki autobuy. Hani buna zaten üstüne tıklarsan, şöyle yeşil şeye tıklarsan direkt siteye atıyor bu arada. Hemen göstereyim onu da size. Bak direkt autobuy attı. Burada sitede tüm ürünler %25, %50'ye kadar indirim var. Bakın her şey indirimde burada. Legendary, işte size daha fazla BGL kazandırabilecek şeyler var. Hani az önce auto farm yaptım ya mesela, sen bunu aldın diyelim, 3 kat hızlı verecek sana. 3 kat hızlı farm yapmış oluyorsun. Anladın mı yani? Böyle bir sistem baba. Gelip growsets.com'dan alışverişinizi yapın. Dediğim gibi eğer ki sunucumuza giremezseniz bakın buraya GTPR yazın YouTube'a. GTPR yazın. Gelin buraya. Burada bizim Windows'tan nasıl girilir, Android'den nasıl girilir videoları var. Veya VPN'inizi açın abi şöyle ya da işte VPN'inizi açın, Discord'a girin. Discord'da zaten ekranda var şu anda nasıl gireceğine dair detaylar. Windows indir, Android, iOS kanalından giriş detaylarını görürsünüz. Eğer ki zaten yapamazsanız da ne yapacaksınız arkadaşlar? Bize ticket atacaksınız Discord'da. Bu kadar. World'u tasarlarken hani siz de tasarlamamı görürken ben de ufaktan bir reklamlarımı girmiş oldum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Yani reklamımızı bir zahmet yapalım. Ne yapalım? Biz de yani burada emek veriyorum bu videoya. O yüzden ufaktan bir reklamımı yapayım. Çünkü yani yapalım abi. Kendi YouTube kanalımda niye reklam yapmayayım ki kendi YouTube kanalımda mantıken. Kendime reklam yapıyorum. Bir de başka bir yere reklam yapmadım yani şu an bu videoda.
She's here.
So sorry about the rain.
Hi. Oh, that's all right. I'm sure we're going to have a really good time.
6, 7, 8, and a 1. Hey.
Hi.
So I have new choreo.
New choreo.
Yes.
<laughs> Okay.
So it goes 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Oh, I love that.
Baby, you can find me under the lights, diamonds under my eyes. Turn the rhythm up, don't you wanna just come along for the ride? Oh, my outfit's all tight, you can see my heartbeat tonight. I can take the heat, baby, best believe that's the moment I shine. 'Cause every romance shakes and it bends, don't give a damn. When the night's here, I don't do tears, baby, no chance. I could dance, I could dance, I could dance. Watch me dance, dance the night away. My heart could be burning, but you won't see it on my face. Watch me dance.
World'ün tamamını size göstermek istiyorum. Çünkü bir saatimi harcadım ve gerçekten muazzam bir World oldu. Ox'u kopyalamayı düşünmüştüm ama dedim ki gerek yok. Bu arada siz de böyle World tasarlayarak satabilirsiniz ama dediğim gibi yani bir kere satabilirsiniz. Hani belki 5 kişiye satamazsınız. Çünkü sadece yetkililer CSN World'u açabiliyor. Tabii normal player'ler admin olabiliyor. Normal player'ler admin olabiliyor ama World açamıyorlar. Çünkü çok scam durumu oluyor normal player'ler World açtığında. O yüzden siz yetkililere satıyorsunuz bu World'leri. Ha, tabii hoster olabilirsiniz gidip BGL verip. Bu arada çay koydum az önce geldim. Yemin ederim çay soğumuş, çayı içemedim. O kadar fokuslandım ki World'ü dizaynlamaya. Gördüğünüz gibi World'ü bu şekilde dizaynladım arkadaşlar ve tamamen özgün fikir. Yani biraz sade olmasını düşündüm. Sade yapmak istedim. Gördüğünüz gibi GTPR'yi böyle yazdım. Şuraya da ters GTPR yazdım. Buraları da böyle blok şeyleri verdim. Blok ne denir ona? İşte ince detaylar yaptım birazcık. World'ün her yerine kendi ellerimle wallpaper koydum. Bu arada Ege arkadaşımız bana çok yardım etti. Çok teşekkür ederim ona. Gerçekten güzelce yardım etti. Tabii benim en çok beğendiğim Wither'ı soracak olursanız hangisiydi lan bunların? Dur bir dakika. Bunlardan hangisiydi benim en sevdiğim? Ulan benim en sevdiğim Wither nerede ya? Neyse Rainy kalsın ya. Yağmur yağsın aga. İlk GTPR'yi tasarlarken ben Team GTPR açmıştım. Dur artık çayımı içeyim ya. Oh. İlk GTPR'yi açarken World'lerin hepsini kendim dizaynlıyordum. O yüzden birazcık parmak aşikarlığı da var. Çok güzel bir World olduğunu düşünüyorum. Bu World'ü alan kişi çok yaşayacak. Ben bu World'e 10 BGL harcadım arkadaşlar. Siz de böyle World'ler yaparak satabilirsiniz bu arada ama dediğim gibi biraz uğraşmanız lazım. Yani siz de yeteneğinizi konuşturursanız mesela WoTV'ye katılabilirsiniz. WoTV'de şu an en iyi World tasarlayanlara 500 liralık bir ödülümüz var. 500 TL ödül abi. 500 lira ödül. Yani çok güzel bir World tasarlarsanız 500 BGL satabilirsiniz. Voji Blade vermedin. Kankacım onu çok özel, o çok özel bir şey. Bu arada parti daha güzel oldu. Neyse şimdi ne diyorduk abi biz? Benim dikkatim çok dağılıyor ama yapacak bir şey yok. Hani en iyi World tasarlayanı 500 liralık growsettings.com bakiyesi vereceğim. O yüzden en iyi World'ünüzü tasarlayarak WoTV kanalına, yani World of the Week, yani
Yani Hı.
Gece kulübü tarzı bir yer mi? Ne yapıyordun?
Garsonluk. Yani müdür.
En iyi Word kanalına yazabilirsiniz. En iyi Word yazıyor zaten orada. En iyi set yapana da 500 lira ödül var. Hani yeteneğinizi konuşturarak böyle para da kazanabilirsiniz veya yeteneğinizi konuşup ne bileyim abi çok uğraştık bu Word'e. Ben hemen SB'lerimi atayım, sohbet ede ede insanlarla bu Word'ü satmaya çalışacağım arkadaşlar. Gerçekten bu Word eder çünkü hani gidip bakabilirsiniz piyasaya. Gerçekten 2 letter bir CSN Word'ü hani 50-60 BGL civarında ki herkese sordum, bu Word 40-50 BGL eder. Biz niye buradayız amına koyayım? Word satılık. Kaç eder sizce? Bak bu Word'dekileri tanımıyorum. Onlar da beni tanımıyor muhtemelen. Soralım abi. Gerçi bunlar piyasayı bilmiyor da olabilir. Hani biz Discord'da insanlara yazmanız lazım. Word ilanı diye bir kısım olması gerekiyor bizim Discord'umuzda. Hani bulursam şu an ekrana koyarım. Zaten Discord'a geldiğinizde Discord incelerseniz görürsünüz. Satılık Word'ler falan filan. Vallahi kanka 55'e satacağım. Satılık Word'ler kısmında işte Word ilanı var. Akkes ilanı kısmı var. Oralara zaten satılık Word'ünüzü yazabiliyorsunuz. SS atarsınız dünyanın tasarımını ve satarsınız. Heh, en sevdiğim o benim. O bir dur dur dur. O en sevdiğim oydu benim. Nerede? Heh. Lan oğlum az önce vurdun amına koyayım, hangisiydi benim o? Benim sevdiğim nerede? Benim sevdiğim nerede kanka? Wither. Hocam efendim. Abi benim sevdiğim Wither nerede ya? Neyse biz bu Word'u satalım gelelim. Şu anda iki tane alıcı var. Yarım saattir sohbet ediyorum herkesle. Bu arkadaş 20'ye satan kişi, o yüzden ona satmayacağım. 60 diyor. 60'a satalım, 55 dedim, 60'a alıyor adam. Yani bilmiyorum ama gerçekten ederi bu. 2 letter Word'ler 20 BGL. Ama üstüne böyle güzel bir dizayn yapıp bir de Vocimera'nın yaptığını da herkes bileceği için bu Word'u. O yüzden bence bu Word 60 eder. Normalde 40-50 falan ama hani ben 60'a satıyorum. Çünkü çok emek verdim. 60 BGL eklendi envantere ve serimizin 5. mi 6. mı bilmiyorum videosunda 69 hatta 70 BGL'miz oldu ve gerçekten hakkımızla, emeğimizle hiçbir videoda yani gidip de bir şey yapmadık, böyle kayırma falan yapmadık. Hepsinde kendi emeğimle kasmaya çalıştım ve 70 BGL'm oldu zaten. Yani sunucunun 4 senedir sahibiyim zaten ve hani biliyorum az çok nasıl para kazanılır, işte nasıl BGL kazanılır falan biliyorum. Ben mesela şu 70 BGL 2-3 gün fokus oynasaydım 2-3 gün boyunca, ki zaten videolarımı izlerseniz toplamda 3 günlük bir video aslında. Hani 3 gün emek verilince 5 video çıkacak bir videolar serisi. O yüzden ben mesela 70 BGL 3 günde kassaydım, kasardım ki gerçekten de bence emeğimle kasardım. Hadi 50 kassam diyelim. Onunla 2 tane anca alırdım, giderdim satardım. Mis gibi paramı da yerdim. Çiğ köftemi yerdim o parayı mesela. Hem oyundan keyif almış olurdum hem de gidip para kazanmış olurdum. Ki ben bunda şimdi birinden gidip Akes satın alsam Discord'da pazar satış kanalından, birinden BGL Akes satın alsam, onu da paraya satsam zaten mis gibi satılıyor. Yani parayla 25'e satarım, 25 TL'ye bir tane ancesi. Böyle güzel bir videoyu çektik arkadaşlar. Like yorum atan herkese bu video özel 5 BGL verilecektir. Bilginiz olsun, gelip sunucumuza sıfırdan kasılabilirsiniz. Mis gibi oynayabilirsiniz. Online sayımız yüksek. Bakın şu anda 11.30 oldu. Yarın okul var. Ona rağmen 276 online. Yani okul vaktinde hani 250-300 oluyor ama gün gelecek. Yılbaşından sonra inşallah gene 500-600 seviyesine çıkarız bu arada. Hiç merak etmeyin. Güzel bir update yapıp çıkacağız inşallah. Gelip oynayın sunucuda, eğlenin. Zaten nasıl katılacağınızı anlattım ben sizlere. Hani Discord'umuza gelin. Bakın Discord'a gelin. Orada Private Gir kanalı var. Discord'a girmek için VPN kullanmanız gerekiyor şu anlık. Yakında açılacak inşallah. Private Gir kanalında bir ayrı bir Discord sunucusu var. GTPR Market ve Giriş ismi bu. Buraya giriyorsunuz o sunucuya.
Orada Windows, iOS, Android kanalı var. Orada tüm giriş detayları yazıyor. Eğer yapamazsanız ana sunucuya geri dönün. Orada ticket açın. Ticket aç diye bir şey var. En üstte ticket açın. Tak. Sorunuzu hemen çözerler. Nasıl gireceğinizi anlatırlar. Ya da GTPR YouTube kanalına zınk yazıyorsun, GTPR YouTube kanalı diye giriyorsun. Orada da giriş videosu var. Windows, Android, iOS, Mac hepsinin giriş videosu var kardeşim. Gidip onları da izleyebilirsin. Bunlarla sadece YouTube'daki videoları izleyerek de öğrenebilirsin. Ama Discord'da mutlaka gel. Orada önemli duyurular var, etkinlikler var, çekilişler var. İşte en iyi Word yapanların ödülleri açıklanıyor. İşte Ances alıp satabilirsin parayla, onları yazabiliyorsun ya da Word satabiliyorsun orada. Ya da Word'üne mesela atıyorum bir BFG dünyan vardır. 3x lock almışsındır siteden. Bir BFG Word'ü kurmuşsundur. Akkes satıyorsundur. Girersin Discord'da yazarsın. Orada Akkes alım diye bir şey var. Akkes ilanı, Akkes ilanı. Oraya gidersin işte Word'üme adam arıyorum DLC ile yazarsın. Böyle böyle sistemler var. O yüzden Discord'u mutlaka kullan. Öpüyorum. Bay bay.